Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en saçma reklamları izleyeceğiz Türkiye. Bir baklava, bir dakika. Dur dur dur. Baklavayı mı ne diyordu?
Gaziantep baklavası nasıl yenir bilir misiniz? Ha?
Au.
Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış diye bir ses çıkacak.
Hış.
Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat.
Ne alaka aga, ne alaka, ne alaka? Baklavayla bunun videosu ne alaka? Ben böyle şey olmaz.
Ayrıntı
Isıracaksın, ısırınca.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval nokta com nokta tr.
Koplas.
Ah be babaannesi, ne yaptın?
Herkes nefret ediyor mu? Bu çöp kovasını götürüyor, sudan sümük falan akıyor. Çok sinir oluyor. Gıcık oluyor. Ne oluyor lan?
Aç, doldur, bağla, bırak, çöpü Koroplast'la at. Çocuklar bilebilir. Çöp torbası Koroplast'ın işidir. Çöpü Koroplast'la at. Koroplast, Türkiye'nin bir numarası.
Babaannesi böyle kaldı. Doğru, bir dakika. Bir dakika, o mu? Tutsun ucunu döşeyelim abi. Tutsun ucunu döşeyelim abi.
Kolonları kirişleri dolanalım abi.
Abi. Lan annesini dolanın abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz. Fırat'tı bu.
Hiçbir şey
Olmaz. Fırat'tı bu abi.
Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur. Sakın ha!
Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Ben bir video attım. Telif yedi. Müziğe göre telif yedi. Neyse.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Sakladım. Bu ne lan?
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Bu ne amına? Hacının şalgamı.
Herkes bilsin, herkes öğrensin. <laughs> İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
O da bin dokuz yüz kırk yedi mi yazdı? Ne?
Oh, oh, diridip dap dap, diridip dap dap.
O zamanlar böyle animasyon var mı?
Oh, dünya varmış.
Bo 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 bo.
Acının şalgamı.
Oh, oh. Ne diyorsun?
İçen bilir.
Neden bağırdın? Telif yiyeceğim çünkü. <laughs> Bal. Bak çocukken bundan bayağı korkuyordum. Eee daha beş yaşındaydım. Ne alaka oğlum, bu ne biçim bal reklamı?
sıfır iki yüz on iki dört yüz on altı iki dört yüz on altı.
Bu kız karakteri olmalı normalde. O Anadolu'nun ben kalanlara demiyorum, o bal yiyelim diyor.
Gençliğin Fusti'yi niye bu kadar sevdiğini buldum. İsme bak, alıyor götürüyor. Fusti, Fusti. Ben de adımı gençleştiriyorum. Bundan böyle bana Musti.
Bir dakika Firstin. Bunu yapma bana. Hayır.
Kendini yor Musti.
Hayır.
Gençliğin hiti Fusti, Fusti.
Bir dakika. Ustam bir canavar. Ustam bir.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez. Saklanır kekstra.
Kekstara.
Nazlı okul birincisi. Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi.
Eee, ne alaka bu? Gürbüz onu geldi.
Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Aa, aa, kek değil kekstra.
Yeni hali bu da. O iki binli hali bu şey yeni.
Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Ortamda görünür görünmez.
Aa, şey, sıçmışlar içine.
Saklanır kekstralar. Nazlı Instagram fenomeni. elli
Abi olmamış, sıçmışlar içine. Sıçmışlar. Boku koymuşlar reklama. Gül gibi reklam içine tükürmüşler. Instagram fenomeniymiş. Yok bir. Zıtmışlar, zıtmışlar. Yani boku koymuşlar. Instagram, like falan. Eskisi bundan daha iyiydi. Ne ki bu?
K takipçili kekstrasını
Ya bu ne biçim bir <laughs> emojiler.
çekerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jöleye, kremaya ve like'lara doydu. Aa,
Bok gibi. Bok gibi, bok gibi olmuş.
aa,
Bu arada bazıları da kalkmış. Siyahlı falan yok, bunlar gelmiş.
kek değil kekstra.
Sanki hatırlıyorum bunu.
Türkiye A Milli Voleybol takımlarına şampiyonluk yolunda
Burada babaanneler koşuyor şu anda. Bakın. O geldiler.
Sahada, kenarda, kanter içinde, antrenmanda, sevincinde, isyanında, iki de belki göbek attığında, en inatçı kirlerinde, pırıl pırıl temizlikte, dolmalarla, mantılarla, sırta da koyulan havlularla.
Çok abarttı.
Kazansak da kaybetsek de bizdeki destek hep destek.
Hmm. Sanki bir şeyler hatırlıyorum bu reklam hakkında. Bir dakika. Bir dayı var idi. İncil var idi. Bir garip bir konuşuyordu. Bir dakika. O mu?
Merhaba arkadaş. Kapı geçi kadar gidiyorsun. Götüreceğimin alıvereceğin ben.
Götünü vereceğim mi, alıvereceğim mi?
Ne?
Ne?
Burada ileride bir köy var. Kapı geç. Oraya kadar gidiyorsun. Götür ve alıver ben oraya kadar.
Götünü vereceğim.
Hangi dil konuşuyorsun amcacığım sen ya?
Türkçe konuşuyorsun. Anlamıyor musun beni?
Hay senin Türkçeni yiyeyim ben ya. Sepette ne var?
İnci var. Tarladan atlayıp geldim.
Sepettekileri bana ver. İstediğin yere götüreyim seni.
Şerefsize bak.
Öyle de gidi de. Hu'dan huraya götürmeyeceksin. Bir sepet inci istiyor. Tövbe yarabbim.
Ya siktir git.
E, işine gelirse amcam.
Şerefsiz.
Ganere herif. Sanki bu basın tarlasına atlayıp geldik. Tövbe yarabbim.
Aha. Sanki film izliysen reklam değildi. Ne oluyor? Abi demek ki şey olacak. Adam son hızdan bir koşacak. Şimdi öyle bir his var. Yo, olmadı. Aa, uçuyor. Buradan da telif yemem inşallah. O neydi la?
O neydi lan öyle?
Enfes kreması süper enerji tanecikleriyle kuru incir. Gerçek enerji deposu.
Hızı gördüm. Hacını sargamı yıkılacak. Ha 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 ha.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Tamam.
Hacının şalgamı içen bilir. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü şalgamsız olmaz.
O pıp pıptan da telif yersem. Hacının şalgamı içen bilir.
Hacının şalgamı içen bilir.
<laughs> Görüşürüz.